Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çözünme ve çözünürlük hesaplamalarıyla ilgili örnek sorular, yorum sorularını çözeceğiz. Birinci soruya bakalım. Aşağıda verilen maddelerin su içerisinde çözünmesini sağlayan hangi etkileşimdir? Şimdi A şıkkına bakar ise kalsiyum sülfür. Burada kalsiyum iki A grubunda bir element olduğu için metaldir. Kükürt altı A grubunda olduğu için ametaldir. Evet, su ise H iki O. Bunun Lewis formülünü gösterirsek bu şekilde olur. Dolayısıyla su molekülü polardır diyoruz. Dolayısıyla polar moleküller dipol içerir. Dipol. Kalsiyum sülfür iyonik bir bileşik olduğu için su ile iyon dipol etkileşimi vardır aralarında. S C L ikiye bakar isek kükürt altı A grubunda olduğu için değerli elektron sayıları altıdır. Klorun da yedidir. Birer elektronlarını ortaklaşa kullandıklarında evet, Lewis formülü şeklinde olur. Dolayısıyla bu molekül de polardır. Polar olduğu için dipoldür. Dolayısıyla su da polar olduğu için dipol içerir. İkisi arasında dipol, dipol etkileşimi söz konusudur. C şıkkına bakar isek amonyak azot beş A grubundadır. Değerli elektron sayısı beştir. Lewis formülünü gösterdiğimizde hidrojenle şeklinde olur. Dolayısıyla burada molekül polardır. Aynı zamanda hidrojen bağı da içerir. E, su da hidrojen bağı bulundurur. Dolayısıyla amonyak su içerisinde çözündüğü zaman hidrojen bağı hidrojen bağı gerçekleşir veya etkileşimi söz konusu olur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Aşağıda madde çiftlerinin birbirinde çözünüp çözünmediği ve çözündüğünde tanecikler arası oluşacak zayıf etkileşim türlerini yazınız diyor. Şimdi sodyum klorür iyonik bir bileşik. H iki O polardır. İyonik bileşikler polar bir molekülde çözünür. Çözünür diyoruz.
Ve etkileşimin adı da iyon dipol etkileşimidir diyebiliriz. H C L yine polar bir molekül, su da polar olduğu için birbiri içerisinde çözünür diyoruz ve etkileşimin adı da dipol dipol etkileşimidir. Amonyak ve H iki O her ikisi de birbiri içinde çözünür ve hidrojen bağı vardır diyoruz. Etkileşimin adı hidrojen bağıdır. C H dört apolar bir moleküldür. İndüklenmiş dipol içerir. Su da polardır, dipoldür. Dolayısıyla etkileşimin adı dipol indüklenmiş dipol etkileşimi söz konusudur. E şıkkına bakar isek her ikisi de apolar olduğu için birbiri içerisinde çözünür. Çözünür ve London kuvvetleri içerir. Potasyum nitrat iyon, iyonik bir bileşiktir. Suda polar olduğu için yine iyon dipol etkileşimi vardır ve birbiri içerisinde de çözünür diyoruz. Evet, D şıkkında birbiri içinde çözünmez diyoruz. Çözünme durumuna da çözünmez şeklinde söyleyebiliriz. Evet, bir başka soruyla devam edelim. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki çözeltileri derişikten seyreltiye doğru sıralayınız. Biliyorsunuz seyreltik çözelti çözüneni az, çözücüsü çok olan çözeltiler. Derişik çözelti ise çözüneni çok, çözücüsü az olan çözeltilerdir. Birbiriyle tabii kıyaslayarak bu tanımı yapıyoruz. Şimdi birinci kaba baktığımızda evet ellide yirmi çözündüğüne göre ellide yirmi, yüz gram suda ne kadar çözünür şeklinde bir yorum yapar isek buradan kırk gram çözünür. İkinciye bakalım, ikinci kaba. yüzde yirmi zaten verilmiş, yüz gram suda yirmi gram tuz çözünüyor. Üçüncü kaba baktığımızda iki yüzde otuz gram sodyum klorür çözünüyorsa yüzde yüz gram suda on beş gram sodyum klorür çözünür diyebiliriz. Evet. Diğerine baktığımızda Dördüncüye bakar isek elli gramda on beş gram çözünüyorsa yüz gram suda ne çözünür diyoruz. Buradan otuz gram tuz çözünür diyebiliriz. Buna göre en derişik bir, sonra üç, işte dördüncü kap, daha sonra ikinci kap, daha sonra da bir, e, üçüncü kap şeklinde sıralama yapabiliriz. En seyreltik, en derişikten en seyreltiye doğru istediği için bir, dört, iki ve üç şeklinde sıralayabiliriz. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. X maddesinin çözünürlüğü veriliyor. otuz beş gram X bölü yüz gram su. Buna göre aşağıda verilen kaplardaki çözeltileri doymuş, doymamış ve aşırı doymuş olarak sınıflandıralım. Hemen A şıkkından başlar isek, çözünürlük yüz gram suda otuz beş gram X maddesi çözünüyorsa iki yüz gram suda ne kadar çözünür diyoruz? İki katı yetmiş gram. Zaten bize de yetmiş gram verilmiş. O halde bu çözelti doymuş bir çözeltidir diyoruz. B şıkkına bakar isek yine yüz gram suda otuz beş gram X çözündüğü veriliyor bize. elli gram suda en çok kaç gram çözünebilir diyoruz. Yarısı olduğuna göre on yedi buçuk gram X çözünür. O zaman otuz gram X çözündüğü görülüyor. Çökmede belirtilmemiş. O zaman buna aşırı doymuş diyebiliriz. C şıkkına bakar isek yine yüz gram suda en çok otuz beş gram X çözünüyor. Zaten yüz gram verilmiş bize. Soruda yüz gram suda kabın içerisinde otuz gram X çözünüyormuş. O zaman biz buna doymamış çözelti şeklinde sınıflandırabiliriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz iki çeşit çözünme var. Bir endotermik çözünme, iki egzotermik çözünme. Endotermik çözünmede ısı alarak gerçekleşen çözünmeye diyoruz. Endotermik çözünmelerde sıcaklık arttıkça çözünürlük artar. Bunu unutmayalım. Grafiği de bu şekilde gösterebiliriz. Endotermik çözünmelerde demek ki sıcaklık arttıkça çözünürlük artar. Örneğin endotermik çözünen bir katının doygun sulu çözeltisi ısıtılırsa, evet, şöyle bir kabımız var. Bunun alttan ısıtıyoruz. Örneğin diyelim ki doymamış veya doygun diyelim. Doygun X tuzu ya da X katısı çözeltisi ısıtıldığında bir, çözünürlük artar. Neden? Çünkü sıcaklık arttıkça endotermik çözünmelerde çözünürlük artıyor dedik. Doymamış çözelti oluşur. Evet, doygun çözelti ısıtıldığında çözünürlük artacağına göre doymamış çözelti oluşur. Soğutulduğunda ise, yani sıcaklık düşürüldüğünde ise çözünürlük azalır. Bir miktar katı kristallenir. Yani çökme meydana gelir. Çöker diyoruz. Egzotermik çözünmede ise ısı vererek gerçekleşen çözünmeye egzotermik çözünme diyoruz. Egzotermik çözünmelerde sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Grafiği de çözünürlük sıcaklık grafiğini de bu şekilde gösterebiliriz. Yine egzotermik çözünen bir katının doygun çözeltisi, yine doymuş şeker çözeltisi diyelim, Isıtıldığında, ısıtıldığında, sıcaklık arttırıldığında çözünürlük azalır. Yani ters orantılı. Bir miktar katı kristalleşir, yani çöker. Soğutulduğunda ise çözünürlük artar ve doymamış bir çözelti elde edilmiş olur yorumlarını yapabiliriz. Evet, bir uyarımız var arkadaşlar. Çözünürlük sıcaklık grafiğinde, örneğin endotermik bir çözünmede, endotermik bir çözünmede, evet, sıcaklık arttırıldığında çözünürlük ne yapıyordu? Artıyor demiştik. Şimdi burada A noktası, B noktası ve C noktasına incelediğimizde bu eğrinin herhangi bir noktasında, yani grafiğin tam üzerinde hangi noktayı alırsanız alın, B gibi, B noktası gibi çözeltinin doygun olduğunu gösterir. Bu noktalarda çözelti doymuştur. Yani B noktasında çözelti doygundur.
Eğri üzerinde sarı bölgede bulunan hangi noktayı alırsak alalım, A noktası gibi çözeltinin aşırı doygun olduğu yerleri gösterir. Bu bölgede çökelme meydana beklenir, gelmesi beklenir. Eğrinin altında kalan yerlerde ise örneğin şu pembe renkle gösterdiğimiz C noktası gibi buralarda çözeltinin doymamış olduğu yerleri ifade eder. Yine arkadaşlar yorum sorularında bu grafikle ilgili sorular karşımıza çıkabilir. Bu yorumları iyi değerlendirelim. Bir notumuz var. Şimdi gazların sıvıdaki çözünürlüğü her zaman kesinlikle egzotermiktir. Ama katı ve sıvıların çözünürlüğü hem endotermik hem de egzotermik olabilir. Bu durumda bu bir nolu grafik katı sıvı diyebiliriz. İki nolu grafiğe ise katı sıvı gaz diyebiliriz. Gaz kesin diyebiliriz ama katı ve sıvı duruma göre işte çözünme endotermikse birdeki gibi olur grafik. Eğer egzotermikse ikideki şeklinde yorumlayabiliriz. Evet, bir başka yorum sorusuna bakalım arkadaşlar. Şimdi bu soruda hemen baktığımız zaman suda endotermik çözünen X tuzu ile dibinde katı içeren doygun çözelti hazırlanıyor. Yani şöyle bir kap düşünelim. Evet, şurada bir miktar X katısı var. Yukarıda da X çözeltisi var. Ve buna biz doygun çözelti diyorduk. Katısıyla dengede olan çözeltilere doygun çözelti adını veriyoruz. Şimdi bir miktar ısıtıldığında, evet bu çözeltiyi bir miktar ısıttığımızda endotermik olduğunu da unutmayalım. X katısı suda çözünürken ısı alarak çözünüyor. Yani endotermik bir çözünme gerçekleştiriyor. Şunu unutmayalım. Endotermik çözünmelerde sıcaklık arttıkça çözünürlük ne yapar dedik? Artar dedik. O zaman birinci ifade artar olacak. Çözelti kütlesi ise dipteki katı çözüneceğinden çözelti kütlesi artar diyoruz. Evet. Çözelti derişimi ise dipteki katı çözüneceğinden çözelti derişimi artar. Yani cevabımız E şıkkı olur. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Şekildeki pistonlu kapta bulunan karbondioksit gazının çözünürlüğünü arttırmak için işlemlerinden hangileri uygulanabilir diyor. Şimdi birinciye bakalım arkadaşlar. Şimdi birincide, birinciyi yorumlarken basınç P artar diyoruz. Basınç arttığı zaman gazların çözünürlüğü ne yapar? Artar. Demek ki sabit sıcaklıkta pistonu B noktasına ittiğimiz zaman basınç artar. Basınç arttığı için de çözünürlük artar diyoruz. İkinciye baktığımızda ise sıcaklık düşürüldüğünde, yani T azaltıldığı zaman bu durumda da çözünürlük çözünürlük azalır diyoruz, şey artar diyoruz. Çünkü gazların çözünmesi neydi? Egzotermikti. Egzotermik çözünmelerde sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır, sıcaklık azaldıkça çözünürlük artar diyoruz. Evet. Üçüncü öncüle baktığımızda piston sabit iken sabit sıcaklıkta helyum gazı gönderildiği zaman karbondioksitin basıncı değişmez diyoruz. Piston tabi burada sabit iken, piston sabit iken demek ki karbondioksitin basıncı değişmez. Bu nedenle çözünürlük de değişmez diyoruz. Çözünürlük değişmez. O halde bir ve iki, demek ki bir ve ikinci öncüllerde karbondioksit gazının çözünürlüğü artar yorumunu yapabiliriz. on beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Yine bir yorum sorusu. Doymuş tuz çözeltisini doymamış hale getirmek için. Şimdi birinciye bakalım. Çözeltiye aynı sıcaklıkta su eklenmesi. Evet. Çözeltiyi doymamış hale getirir. Çözeltiyi doymamış hale getirir diyoruz. O zaman bir doğru. İkiye bakıyoruz. Çözeltiyi ısıtmak. Şimdi bazı tuzların çözünmesi egzotermiktir. Egzotermik çözünmelerde ne demiştik? Sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Bu nedenle egzotermik çözelti eğer ısıtılırsa bir miktar tuz çöker. O zaman iki kesin değil diyoruz. Kesin değil.
Evet, buraya bir soru işareti koyduk. Üçüncüye bakıyoruz. Çözeltiyi aynı tuzun başka bir çözeltisiyle eşit hacimlerde karıştırmak, karıştırılan çözeltinin derişimi bilinmediğinden doymamış hale getireceği kesin değildir. Evet, burada da yine kesinlik yok. Kesin değildir. Buraya da soru işareti koyuyoruz. Bizden işlemlerinden hangileri kesinlikle yapılmalıdır dediği için evet, cevabımız yalnız bir olmalıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. on altıncı soruya bakıyoruz. Yine bir çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş. Çözünürlük sıcaklık grafiği yukarıdaki gibi olan X, Y ve Z katılarının yirmi santigrat derecede doymuş çözeltileri hazırlanıyor. Buna göre bu yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi grafiğe bakılırsa sıcaklıkla X'in çözünürlüğü artar. Çünkü endotermik bir çözünme X gerçekleştirmiş oluyor. Buna göre sıcaklık arttıkça çözünürlük artar. Z'ninki ise azalır. Y'ninki ile Y'ninki ise değişmez. Dolayısıyla birinci ifademiz, birinci öncülümüz yanlış olur. Evet. Demek ki bir daha tekrarlayalım. Grafiğe baktığımızda sıcaklıkla X'in çözünürlüğü artar. Z'ninki azalır, Y'ninki değişmez. Bundan dolayı bir yanlış. ikiye baktığımızda buna göre Z'nin çözünmesi yine grafiğe baktığımızda egzotermiktir. Egzotermik olduğundan sıcaklık arttıkça bir miktar Z çöker. Dolayısıyla ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncüle bakarsak X'in çözünürlüğü grafiğe göre sıcaklık arttıkça artıyor. Üçüncü öncülde doğru. Bundan dolayı cevabımız ne olmalıdır diyoruz? iki ve üç. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir uygulamamız var. Yine bir uyarı, testlerde çok sık karşımıza çıkar bu durum. Hemen bunları da hızlıca bir belirtelim. Şimdi doymamış bir çözeltiye eğer su eklenirse, bir, çözeltinin toplam kütlesi artar. Çözünenin kütlesi değişmez. Çünkü çözelti kütlesi neye eşitti? Çözünenin kütlesi ile çözücünün kütlesinin toplamıydı. iki. Çözeltinin normal donma noktası yükselir.
Neden? Çünkü su ilave edildiği için molarite neydi? N bölü V idi. Çözünen değişmiyor, sabit ama su eklendiği hacim artıyor, molar derişim azalıyor. Derişim azalırsa donma noktası yükselir. Evet. Çözeltinin kaynama noktası düşer. Yine molarite derişim azaldığı için. Çözeltinin aynı sıcaklıkta buhar basıncı artar. Derişim azaldığı için buhar basıncı artar. Çözelti elektrolit ise, yani elektriği ileten bir çözelti ise iletkenliği düşer. Bir başka uygulama, uçucu olmayan bir katının doymamış sulu çözeltisine katı madde ilave edilerek çözülmesi sonucu derişimi arttırıldığında, yani molarite eşittir N bölü V'den N artıyor, V sabit. Şimdi burada derişim artar. Derişim artarsa kaynama noktası yükselir. Donma noktası düşer. Elektrik iletkenliği artar. Çözeltinin aynı sıcaklıkta buhar basıncı azalır. Çözünenin ve çözeltinin kütlesi artarken çözücünün kütlesi değişmez diyoruz. Bir başka uygulamamız, uçucu olmayan bir katının doymamış sulu çözeltisinden su buharlaştırılarak çözelti derişik yapılırsa, yani molarite eşittir N bölü V'den N sabit, değişmiyor. Su buharlaştırıldığı zaman hacim azalıyor. O zaman molar derişim artar. Dolayısıyla çözeltinin derişimi artar. Toplam kütlesi azalır. Elektrolit bir maddenin sulu çözeltisi ise çözeltinin iletkenliği artar. Çözünen kütle